Değerli takipçiler, hepiniz yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu mevsim değişikliğinden dolayı almamız gereken önlem güvercinlerde ishal, halk arasında söylenen kuruma diye bir hastalık var. İnşallah elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar sizlere yardımcı olacağını düşündüğüm bir yöntemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunda ise en önemli faktör arkadaşlar tahin ve süzme bal. Lütfen yorumlarda bana sormayın hangi marka diye. Hiçbir önemi yok arkadaşlar. Tabii ki doğal bal bulursanız, tahin bulursanız çok daha faydalı. Yapmamız gereken işlem arkadaşlar, güvercinlerimiz bir önceki videoda da söylediğim gibi hasta olmadan önlemini alırsak kuşlarımız hasta olmazlar veya hasta oldukları zaman da pardon arkadaşlar, telefonum düştü. Hasta olduklarında ise hafif bir şekilde atlatırlar. Yapmamız gereken şöyle hazır bir su alın arkadaşlar. Gerekirse musluktan almayın. Çünkü musluktaki sularda klor olduğu için etkisini biraz daha geç gösterebilir. Böyle bir ben elime ufak bir şişe aldım. Yarım litrelik. Siz daha fazla alabilirsiniz. Kuşunuza göre. Göz kararı arkadaşlar. Aşağı yukarı bakın. Belki şimdi yorumlarda diyecekler abi yemeğe bulamıyoruz, balı kuşlara mı kullanalım? Ama gerçekten çok faydalı bir yöntem arkadaşlar. Ben de bunu bir YouTuber arkadaşımız, ustamız, hocamız Serdar Hoca'nın kanalında görmüştüm birkaç yıl önce arkadaşlar. Ve denedim. Gerçekten de çok faydalı oluyor. O gündür bugündür hep kullanıyorum.
Ben de yine sizlerle belki bilmeyen arkadaşlar var diye paylaşmak istedim. Biraz da tahin koyuyoruz arkadaşlar. Bakın. Evet. Bu kadar yeterli olacak. Ve ağzını iyice kapatıp bunu arkadaşlar böyle birkaç dakika, hatta en aşağı böyle bir 5 dakika sallamanızı rica edeceğim. İyice bal, tahin birbirini suyla özleşecek, yemesi gerekecek arkadaşlar. Videoyu durdurdum arkadaşlar. Salladığım süreci sizleri sıkmak istemedim. Şimdi bayağı bir salladım. Bir 5 dakika. Aşağı yukarı bakın. Kıvam böyle oldu arkadaşlar. Şimdi size uygulamasını da göstereceğim. Şöyle artık yine bu arkadaşlar suyu şebeke suyu değil de hazır su kullanırsanız dediğim gibi daha iyi olur. Bakın böyle bir salep gibi, süt gibi şu kıvama geldi arkadaşlar. Yani bu yaptığınız yarım litre şeyi ben aşağı yukarı 3 litrelik suda kullanıyorum. Şöylece açalım. Bakın. Evet. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Ters çevirip kuşların önüne koyacağım. Yalnız kuşların önüne koymadan önce her zamanki gibi arkadaşlar kuşların önünden birkaç saat suyu alın, susasınlar. İyicene bu suyu içsinler. Ve ayrıca yemlerini arkadaşlar, yani bu uygulamayı hasta olmadan uygulayın. Ayda bir kere uygularsanız göreceksiniz. Çok faydasını göreceksiniz. Bana da gerçekten teşekkür edeceksiniz. Bir de pirinç arkadaşlar. Bildiğimiz pilavlık pirinç. Herhangi bir pirinç olabilir. Eğer kuşlarınız hasta olmuşsa önlerine 5 gün boyunca bu tahinli ballı suyu koyun arkadaşlar. Ve önlerine pirinç verin. Pirincin de çok faydası var. İnşallah ishalı durduracaktır. Mevsim değişikliğinde olan bu kuşların iştahsızlık, suya düşme, kuruma gibi hastalıklarından kurtulabilirsiniz. Ama dediğim gibi arkadaşlar, hasta olmadan uygularsanız kuşlarınızın sağlıklı olacağını siz de göreceksiniz. Mevsim değişikliğinde İşte kışa doğru giderken, sonbahara girerken, bir de ilkbahara girerken tavsiyem sizlere arkadaşlar, kümesinize kesinlikle dışarıdan güvercin katmayın mecbur kalmadığınız sürece. Güvercin katarsanız da hep videolarda paylaştığım gibi ilk önce karantinaya koyun. Gerekli takviyeleri verin. Ondan sonra iyice kontrol edip sağlıklı olduğunu emin olduktan sonra kendi güvercinlerinize katın. Yoksa gerçekten de Allah kimsenin başına vermesin. Büyük kayıplar verebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunlar sahiplendirdiğimiz kuşlarımız. Gitmeden önce ballı tahinli sularını içsinler. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım hesabı. Bir maşallah eksik etmeyin arkadaşlar. Evet değerli takipçiler, uçacak olan bölüğümüzü bıraktık yine. Birkaç arkadaşımız sormuş ne zaman artık uçan videolar gelecek diye. Arkadaşlar inanın ben sizden daha çok sabırsızlanıyorum. Kuşların da bakın sizler de anlıyorsunuz. Henüz fekte bitirmediler. Kimisi kafa fekinde, kimisi son ikisinde, kimi son üçünde kanadını bitirip <coughs> kafa fekinde olanlar var dediğim gibi. Veya kanatları bitmemiş olanlar var.
Bizim Almanya'da maalesef kuşlar feke geç giriyorlar Türkiye'den hava şartlarından dolayı ve geç de bitiriyorlar. Yani 11. ayın ortası sonunu buluyor fekini bitirmeleri. O sırada da maalesef yırtıcı kuşlar cirit atıyor arkadaşlar. Bakın zaten kuşlar heyecanlanıyorlar. Enerji dolular. Onlar da uçmak istiyorlar. Ama bakın kanatlarına görebilirsiniz. Son ikisinde son birlerindeler. Son üçünde kimisi dediğim gibi. Yani bu şekilde uçursam uçarlar. Hani belki bir iki tur atarlar ama uçarlarsa yırtıcı kuşlar saldırdığında kendilerini koruyamazlar. Yani üzülmek istemiyorum. Bu kadar emek veriyoruz. Bir yazdır bekliyoruz. Bakın yukarıya bakıyorlar. Dışarı bıraksam bile bakın bakın geldi. Tesadüfen ne demek istediğimi anlıyorsunuz bakın. Yani kuşları dışarıya yemlemek için bıraktığımda geliyorlar. Zaten nöbetleşe burada geziyorlar yani hep. Bir de bunları bu şekilde uçurursam pek bir neşe alamayız. Neşeden çok ancak bize acı verirler, keder verirler. O yüzden biraz daha sabrınızı rica edeceğim. Zaten bir iki haftaya kadar inşallah Türkiye'ye gideceğim. Orada inşallah karışma başlamış mı? Hafif hafif başlamaya başlıyordur bence. Orada belki sizlere karışma videolarını yaparım inşallah arkadaşlar. Ballı tahinli suyumuz iştahlarını açıyor kuşların. Gel gel gel. Komşunun arabası motoru çalışıyor. Kuşlar ürküyorlar. Hayır. Yukarıda düşmanımız gelmiş arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Bizi gözetliyor. Kuşlar hemen onu gördüler. Evet arkadaşlar. Yani videoyu daha fazla uzatmayayım. Dediğim gibi mevsim zamanı kuşlarınız hasta olmadan önlem alırsanız inşallah bir kayıp vermezsiniz. İlla hasta olmasına gerek yok. Bu söylediğim şeyleri yapın. Doğal şeyler arkadaşlar. Balın, tahinin bir zararı olmaz. Arada bir yemlerine ayda bir pirinç verin arkadaşlar. Zarar olmaz. Faydası olur, zarar olmaz arkadaşlar.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.